Arkadaş, bir ölünün mezarı başına gidip içki içmek nedir ya? Yok dedim, yapmamışlardır. Yapay zekadır o. Ya görüntüleri izliyorum. Yapay zeka değil. Ama konduramıyorum da nasıl olabilir diyorum. Olay eski CHP'li milletvekili rahmetli Kamer Genç'in mezarı. Ne oluyor mezarda? Özgür Özel başta olmak üzere bazı milletvekili ve partililer toplanıyorlar. Diyeceksiniz ki ne var bunda? Dua edilmiyor ama. Ellerinde içki kadehleri var. Mezarın mermerinin yanında hepsi, hatta vücutlarıyla temas ediyor mermer. Kahkahalar, Allah Allah dedim, ne oluyor? Yani adını söylemeyeyim. İçki içiliyor, kahkahalar atılıyor. Ya algılayamıyorum ne oluyor, ne bitiyor diye Kamer Genç'in avukatı açıklama yaptı. Vasiyeti yoktu dedi. Yani vasiyet olsa bile böyle bir vasiyet gerçekleştirilir mi? Bunu din adamlarına soruyorum. Mantıken böyle bir şey istense bile yapılmaz. Mezarı başına gidilir, dua edilir, su dökülür, mezar taşı yıkanır. Arkadaş, bir ölünün mezarı başına gidip içki içmek nedir ya?